Fenix Tarot'tan herkese selamlar arkadaşlar. Soruyorum hemen kartlarıma. Bakalım aklındaki kişi sana geri dönecek mi? Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Aklındaki kişinin sana karşı inanılmaz bir fiziksel bir çekim olduğunu söyleyebilirim. Ve bu fiziksel çekim bu kişiyi fazlasıyla harekete geçiriyor. Yani yerinde duramıyor diyebilirim arkadaşım. Bu insan gelmesine gelecektir, geri dönmesine de geri dönecektir. Fakat burada kartlarımızın açık, net bir şekilde bir uyarısı var. Birincisi, arkadaşım bu insan geldiğinde ne yapacak? Yani aslında önemli olan gelişi değil. Geldiğinde ne yapacak? Geldiğinde senin kafanı karıştırmaya çalışacağını görebiliyorum. Burada çeşitli sözlerle, vaatlerle veya belki de sanki ilişkiniz işte ilahi bir cilve, işte kadersel bir bağ vesaire falan bu tarz şeyler söyleyip iyice böyle sizin o buzlarınızı kırmaya çalışacaktır. Fakat dikkatli olun. Çünkü bu insan çok kurnaz bir insandır. Bu insan çok işini bilen birisidir. Ve yorucu bir insandır. Toksik bir karakterdir. Yani eğer ki evet biliyorum ben zaten bunları biliyorum, ben buna rağmen kabul ettim diyorsan sıkıntı yok. Ha yok ben bu insanla daha yeni tanıştım, daha bu taraflarını göremedim diyorsan da kartlar bu insanla alakalı bu dipnotu da vermek istedi sana.